Kul kurban olduğum hükümet baba. Bana bir alfabe veremez miydin? Kara dağlar kar altında kalanda ben gülmezem, dil bilmezem. Şavata'dan Hakkari'ye yol bilmezem. Kurban olam çaresine hoy babov. Bebek yanır, bebek hasta, bebek ataş içinde. Ben fakir o, ben hakir o. Doktor, ilaç, çarşı pazar, tam takir o. Kurban olan bu ne iştir hoy babov. Çocuk ağlar, çocuk ölür, geçit vermeyi zap suyu. Parasız o, çaresiz o, ben halsiz o, ben dilsiz o. Şehir uzak, yolsuz o. Bu ne haldır, bu ne iştir hoy babo. Karadağ'da kar altında ufak ufak mezarlar. Yedi ceset hetim hetim. Zap suyunda yüzerler. Hükümete arz eylesem azarlar. Ben ketim o, ben hetim o. Ben ne biçim vatandaşım hoy babo. Şavata'dan Ankara'ya ses getmir. Biz getmeye kuvvetimiz hiç yetmir. Malımız yok, yolumuz yok. Ankara'ya ses verecek dilimiz yok. Kanadımız, kolumuz yok. Bu ne biçim memlekettir hoy babo. Yerin yurdun adresesini bilmirem Ankara'da. Anayasso, ellerinden öpü haso. Yap bize de iltimaso. Bu işin mümkünü yok mu? Hoy babo.